Selamünaleyküm değerli dostlarım. Bursa'mızın Tophane semtindeyim. Tophane'de Orhan Gazi ve Osman Gazi Hanımızın türbesini ziyaret edeceğiz. Saat Kulesi'ni çekeceğiz ve burayı ufak bir video çekerek sizlere tanıtacağım. Bursa'ya gelmeyenler için bir tanıtım yapacağım. İnşallah Bursa'ya geldiğinizde mutlaka buraya zaten uğrarsınız ama gelmeden önce de size ufak bir çekim yapacağım inşallah buradan. Evet, başlayalım. Evet, Bursa'mızın Tophane semtindeyiz şu an. Burada bir anma programı var.
Burası Osmanlı'ya başkentlik yapmış.
Burası Tophane. Eskiden burası top döküm, Osmanlı'nın top döküm atölyesiymiş değerli dostlar. Burada böyle kafeteryalarımız var. Şöyle bakın. Burada böyle eski bir teleferiğimiz var. Eski dediğim ilk teleferik, yani Bursa'nın ilk teleferiği. Sultan Abdülhamit Han tarafından yenilenen, yapılan saat kulemiz var burada. Bakın burası Tophane'de saat kulemiz. Burası Sultan Abdülhamit Han tarafından yapılmış. Burada görüyorsunuz aşağıda bir mekanizması var. Burada o dönemin topları var. Biliyorsunuz savaş topları burada dökülüyordu Tophane'de. Yani Bursa'mızın güzel bir manzarasıdır burası. Ve turistlerin dikkatini çekmektedir. Burada saatimizin bir mekanizması var. Görüyorsunuz. Tophane Parkı, Osman Gazi ve Orhan Gazi Türbeleri, Saat Kulesi, tarih topların bulunduğu alandır. Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkışının 29. yıl dönümünde 31 Ağustos 1905 tarihinde açılan Bursa Saat Kulesi kesme taştan inşa edilmiş olup saçaklarla alt bölümü ayrılmaktadır. Şöyle Bursa'mızın bir manzarası var. Değerli dostlarım, burada resim çektirenler oluyor. Genelde böyle. Yani Bursa'ya geldiğiniz zaman burada böyle bir gene resim çekme bölümleri var. Kafeteryalarımız var. Şöyle mekanizma bir daha alalım. Burası eskiden bir manastırdı değerli dostlar. Yani Osman Gazi Han'ın türbesinin olduğu yer eskiden bir manastırdı. Orhan Gazi Han'a Bir tepeye çıkarak burayı gösteriyor. Diyor ki beni diyor bu gümüş kubbeli yere gömün diyor. Orhan Gazi Han da Bursa'yı fethettikten sonra babasının vasiyeti üzerine babasını buraya, yani şu anki türbesinin bulunduğu yere defnediyor. Gerçekten burada şehitliklerimiz de var. Gelinmesi, görülmesi gereken bir yer. Şimdi birazdan ufak ufak türbelerin içine gireceğim. Türbelerin çekimini de yapacağım sizlere inşallah. Ve güzel bir Tophane çekimimiz olacak yani. Evet. Orhan Gazi Han'ı, Osman Gazi Han'ı şimdi ziyaret edeceğiz. Ve sizlere çekimleri yapacağım. Evet. Osman Gazi Han'dan başlayalım inşallah.
İsrail'in
Burası Osman Gazi Han'ımızın eskiden burada saygı nöbeti tutuluyordu ama yani şu an yok. Niye bilmiyorum. Şu an yok. Evet. Osman Gazi Han'ımızın türbesine gireceğiz. Çok da gürültü yapmadan ufak bir çekim yapıp çıkacağız. Evet. Burası Osman Gazi Han'ın türbesi. Osmanlı'nın kurucusu. Osman Gazi Han'ımızın yanında Şehzade Alaaddin, Savcı Bey, Şehzade İbrahim, yine Şehzade İbrahim, Osman Gazi'nin torunu, Asporça Hatun, Orhan Gazi'nin eşi. Türbemizin içi bu şekilde. Biliyorsunuz buraya vasiyet etmişti. Beni gümüş kubbeli yere gömün diye. Eskiden burası bir kiliseydi, manastırdı. Ve Bursa fethedildikten sonra atamız Osman Gazi buraya getirip defnedildi. Burada gene bahçemizin girişinde bir çeşmemiz var. İstiklal Savaşı şehitlerimiz var. Bakın kabirleri burada. İstiklal Savaşı şehitlerimiz Hacivat Köprüsü civarında yurtta için şehit oldular. Avlumuz bu şekilde. Şimdi Orhan Gazi Han'ın türbesini de çekeceğiz. Dediğim gibi eskiden burası Bizans döneminde bir manastırdı.
2015 yılında burası tekrar düzenlendi. Şimdiki yeni güncel halini aldı. Evet değerli dostlarım, Bursa'mızın Tophane semtinden çekimimizi yaptık. Burada bir anma programı vardı. Ufak da ona bir katılım sağladık. Güzel oldu. Yörük şenlikleri, Osman Gazi anma programları oluyor burada. Tophanemiz Orhan Gazi, Saat Kulesi, toplarımız, tarihi toplarımız var. Burayı elimden geldiği kadar ufak bir anlatım yaptım size. Bursa'ya geldiğiniz zaman mutlaka ziyaret edin yani. Atalarımız gerçekten ziyaret edilmeyi hak ediyorlar. Mutlaka uğrayın buraya. Orhan Gazi, Osman Gazi, hepsinin kabirleri burada. Bursa'mızın Tophane semtinde. Güzel bir çekim oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sayfama abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir tarihi yerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.